2 sene oldum abi bunu yaptıralı. Bak tekrar yeniden açıyor. Daha inşaata girmeden suyuna uğraşıyor.
Evet, bina daha sıfır. Hiç kimse girmiş.
Ya bina daha sıfır.
Daha oturulmamış.
Bak görüyorum. Bunu yapan adam gözüne dize dursun. Haram olsun aldığı para.
Evet.
Görüyorum abi. Yapıştırmamış yalandan. 2 sene önce 4 milyar 4,5 milyar para verdim bak buna.
Şimdi membranı söküyoruz komple.
Bak komple söküp tekrar yeniden işlem yapıyoruz abi.
Kauçuk malzeme kaplıyoruz burası.
Sıfır bina daha içine girmeden.
Evet.
Bak görüyor musun abi?
Tamam.
Yapışma yok. Ek yerlerine yalandan yapıştır yapıştırıyormuş.
Evet. Durum bu abi.
Görüldüğü gibi abi bak.
Kaç metrekare yaklaşık burası abi?
Valla 29 metre falan olması lazım.
29'a 29 değil mi abi? Şu arkaları da çekeyim ben. Buraları açtırdık.
Suyu gör, suyu göstersen suyu.
Tabii suyu da göreceğiz. O yüzden geldim.
İçeriden gelen su gibi.
İçeriden gelen sular bunlar.
Heh.
Pencere açıksa içeri çekeyim.
Heh.
Şuradan pencere açık.
Heh. Binadan gelen suları görüyor musun abi?
Evet. İçerisi herhalde bir 5-6 santim su var.
Var var. Daha bu dışarı çıkmış baksana biraz.
Evet.